Arkadaşlar merhaba. Şu anda bir yandan mutlu, bir yandan da mutsuzum. Kanalım 17 aboneydi. 7'ye kadar düşmüş. Niye oluyor bilmiyorum. Ama bir yandan da çok mutluyum. Çünkü benim kısa videolarımdan birisi 1,5 bin kişi tarafından izlenmiş. Bu gerçekten çok güzel yani. Şu anda aşırı mutluyum. Şöyle ben kendi videomu like atmıyorum. Gerçekten yani şu 1,5 bin görüntülemeyi görünce o kadar sevindim ki. Ve 37 like almış. Bu şekilde shorts videoları daha fazla atacağım. Bir de şu 7 aboneye düşmesinin sebebini gerçekten bilen birisi varsa yorumlara yazarsa sevinirim, çünkü çok garip şekilde düşüyor abonem. Video bu kadardı. Aa, bunları beğenmiş miyim ben? Kendi videolarımı beğenmiyorum ben çünkü gereksiz yani. Ben niye kanalın her yerini gösteriyorum ya? Ama şu 1,5 bin görüntüleme gerçekten çok iyi. Yani bunu görünce aşırı fazla mutlu oldum. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bu arada bugün video gelecek. 2 tane. Hazır.